Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sucuklu paçanga böreği yapacağım. Bir kapta sucuklarımızı ince ince doğradık. Üzerine bir tane domatesi soyup doğradım. Bir tane sivri biber ince ince doğradım. Üzerine de kaşar peyniri ekleyip bunları bir güzel karıştırıp bir kenarda bekleteceğiz. Bir tane yufkamızı tezgaha seriyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı suyu karıştırıp yufkamızı bu karışımla sürüp yayıyoruz. Daha sonra yufkamızı 4 eşit parçaya bölelim. Yaptığımız harcı eşit parçalarda dağıtalım. Geniş kısmına, yufkamızın geniş kısmına harcımızdan koyuyoruz. Daha sonra önce iki kenarından, sonra orta kısmından böreklerimizi bu şekilde katlayalım.
Anne,
Daha sonra bir yumurta sarısı, bir çay bardağı sütle iyice çırpalım. Paçanga böreklerimizi önce bu karışıma, daha sonra galete ununa, yağlanmış tepsimize dizelim. Evet, böreklerimiz hazır. 180 derece fırında 25-30 dakika pişireceğiz.